Selamlar. Saat on altıda galiba birçok Süper Lig maçı bugün. Aynı anda. Trabzonspor Ankaragücü maçı var. Önemli. Ee, şu açıdan dolayı Ankaragücü'nün e, puan ya da puanlar alması gerekebilir ligde kalması için. Şimdi şöyle diyenler olabilir belki. Trabzon zaten e, ligde, ligdeki sıralama olarak garantiledi diyenler olacaktır. Konum itibariyle ve işte Türkiye Kupası'nda da oynadıktan sonra işte yoruldular falan böyle e, diyenler olacak. Fakat öncelikle şunu söyleyeyim. E, Trabzonspor'a e, Sarı lacivert huyapay ve e, <laughs> Fenerbahçe'den dolayı ve e, Emre Belözoğlu da Ankaragücü'nün hocası ve Emre Belözoğlu'nun e, Fenerbahçeli olduğu iddia ediliyor. O yüzden dolayı bence e, Emre Belözoğlu'nun üzülmesi için, Fenerbahçeli olduğu iddia edilen birinin üzülmesi için sarı lacivert renklere sahip bir e, takımın üzülmesi için ma- maça asılabilirler. Ha belki işte kupa yorgunluğu falan e, olmuş olabilir. Dünyanın en büyük takımlarından Beşiktaş'la oynadı Trabzon, biliyorsunuz. Yani Trabzonspor Ankaragücü'nü ben mağlup edebilir diye düşünüyorum.